Herkese merhabalar. Umarım sesim çok iyi geliyordur. Toplantıyı şu an itibariyle başlatmış durumdayım. Ee,
Evet.
e, katılımcı arkadaşlarımız gelmeye devam ediyorlar. Ee, bunun dışında da e, sizlere de yeni yılınızı kutlayarak başlamak istiyorum. Ee, yeni yılınız kutlu olsun. Ee, güzel mutluluklarla dolu bir yıl olsun istiyorum inşallah hepiniz için. Ee, ve e, programımı başlıyorum hızlıca. Çok vaktinizi de almak istemiyorum. E, paylaşımım ekrana geliyor e, umuyorum. Hemen paylaşımımı başlattım. Ve e, katılımcı arkadaşlar e, gelmeye devam ediyor ve Enes Bey de onları e, karşılıyor olacak. E, sizlerin de sorularınız olursa chat bölümünden yazabilirsiniz. Ee, öncelikle e, kendimi tanıtmakla başlayayım. Yazılım mühendisiyim. Yaklaşık yirmi beş yıldır yazılım mühendisi olarak e, çalışıyorum. E, pek çok startup'ım var. E, bu, bu startup'ları e, büyütmeye çalışıyoruz bir yandan. E, İngiltere'de e, yaşıyoruz. E, ve e, İngiltere'de de e, yaşadığımız deneyimleri sizlere aktarmak e, istediğimiz bir program düzenlemek istedik. Ve e, London Valet'yi sizlere anlatmak istiyoruz. Ayrıca bir yapay zeka üniversitesi ve enstitüsü e, kurduk İngiltere'de. E, bunlardan da e, ufakça bahsedeceğiz ama ondan önce e, startupların e, özellikle e, İngiltere'ye nasıl açılacağı, açılacağı ile ilgili sizleri bilgilendirmek istiyoruz. E, burada bizim kendi yaşadığımız deneyimlerden biraz bahsetmek istiyoruz. E, ve aslında İngiltere'ye e, açılmanın çok zor olmadığını e, sizlere e, anlatmak istiyoruz. E, tabii ki oyunu kurallarına göre oynadığınızda rahatlıkla e, bir takım işleri başarabiliyorsunuz. Fakat e, oyunu kurallarına göre oynamadığınız takdirde de e, maalesef başarılı olamıyorsunuz. O yüzden biz de e, bu stratejileri sizlere anlatmak istiyoruz. London Valet'in kurulum, e, kuruluş amaçlarından bir tanesi e, bir teknopark olması. E, üniversite ve enstitümüze bağlı bir teknopark olarak e, nitelendiriyoruz. E, London Valet'in amacı İngiltere'ye açılmak isteyen startupların işlerini kolaylaştırabilmek. E, bu işleri kolaylaştırabilmenin en önemli yollarından bir tanesi de e, startup'ınızın iyi bir e, pitch deck'inin olması. Bunlardan da bahsediyor olacağız ama her şeyden evvel e, startup'ınızın e, burada on kat daha değerli olacağından emin olabilirsiniz. E, biz de bunları yaşadık. Biz de kendi startuplarımızı bir şekilde soktuk, sokmayı başardık burada. Fakat e, burada yapılan bütün e, çalışmaların bir stratejisi var. E, İngiltere, e, İngiltere'nin bir çalışma e, yapısı var. E, firmalarla e, çalışma e, takti, teknikleri var. E, o yüzden de bu konuları sizlere anlatıyor olacağız. E, öncelikle e, en önemli problemlerden bir tanesi, eğer e, tek bir pazara sıkışıp kaldıysanız, e, küresel e, şirketlerin baskısı altındaysanız ve risklerinizi yönetmekte zorlanıyorsanız ve küresel pazarlara açılmanın bir yolunu arıyorsanız en doğru stratejik konum İngiltere. Onu söyleyebilirim. Özellikle Türk girişimci ekosisteminin ve startupların en doğru e, yolu İngiltere'ye açılabilmek. Neden? Çünkü Türkiye'ye çok yakın, e, çok kısa bir e, uçuşla hızlıca İngiltere'ye ulaşabiliyorsunuz. Yine İngiltere'den de Türkiye'ye rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Özellikle iş adamları için çok ideal bir e, yapı sunuyor İngiltere diyebiliriz. E, bunun dışında e, bir e, strateji belirlemek istediğinizde de e, özellikle İngiltere'ye açılma konusunda çeşitli yapmanız gereken e, yöntemler var. Bu yöntemlerden de birazdan bahsediyor olacağım. E, doğru yol, e, İngiltere neden olduğunu anlatacak olursak küresel ticaret merkezlerine e, odaklanabiliriz burada ve e, burada çok büyük avantajlar var. E, daha hızlı iş geliştirme süreçleri yaşayabiliyorsunuz. Daha kolay e, bilgiye ve uzmanlığa ve yeteneklere kolay erişim sağlayabiliyorsunuz İngiltere'den ve küresel bir başarı elde edebilirsiniz. Daha düşük maliyetle buraya açılabilirsiniz. Bunun da stratejileri var. E, ve müşteri potansiyelinizi çok hızlı bir şekilde İngiltere üzerinden şekillendirebilirsiniz. Bizim özellikle girişimcilerimize ve startuplarımıza tavsiyelerimizden bir tanesi küresel bir marka olabilmeleri. Küresel bir marka olabilmek için de İngiltere en doğru yol. Ee, İngiltere'de marka patentinizi ve şirket kurulumunuzu yaptıktan sonra çok rahat bir stratejiyle İngiltere'de faaliyetlerinize devam edebiliyorsunuz. İngiltere'ye pazar giriş stratejisi ne kadar zorlu e, dersek, e, pazar büyük, çok büyük bir pazar İngiltere. Çünkü Commonwealth ülkeleri var biliyorsunuz. yirmi dokuz tane Commonwealth ülkesi var. Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Avrupa Birliği'ne ihtiyacım olmadığını söyledi İngiltere. Çünkü yirmi dokuz Commonwealth ülkesi zaten İngiltere'ye yeterli. İngiltere sadece bir adadan ibaret değil.
E, dünyanın her yerinden birileri sürekli İngiltere'ye bir şeyler satmak istiyor. O yüzden biraz rekabet tabii ki çok fazla ama e, özellikle bizim Türk startup girişimcilerimizin çoğunun buraya gelip başarılı olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Biraz araştırdığınızda İngiltere'nin ne kadar büyük bir pazar olduğunu görebilirsiniz. Asya kökenli şirketler çok etkililer burada. Onu söyleyebilirim. Yerel e, seçenekler çok zengin. Çok fazla e, yerel seçenek şirketler de var ve dünyanın her yerinden insanlar var. E, seçenekleri ayrıştırıcı faktörler olarak baktığımızda da dil, kültür, uyum, uyumu, erişilebilirlik, etkileyici başarı hikayeleri çok fazla. Çünkü finansın da kalbi olduğu için özellikle İngiltere e, bu konuda da e, startupların en gözde mekanları arasında e, yerini alıyor. Etkileyici başarı e, hikayelerimizi e, biraz araştırırsanız göreceksiniz. Çok sayıda Türk girişimci e, burada çok başarılı oldular. Ve biz de e, burada kendi yazılım çözümlerimizle e, çok güzel e, satışlar gerçekleştiriyoruz İngiltere üzerinden tüm dünya ülkelerine. İngiltere'de e, referanslar çok önemli e, ve uzun vadeli güvene dayalı ilişki İngiltere'nin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Çünkü İngiltere e, yıllara dayanan bir geçmişi olduğu için, e, hatta asırlara dayanan geçmişi olduğu için e, istikrar çok önemli bu ülkede. İstikrarlı olmanız, sabırlı olmanız çok önemli. E, bu doğrultuda eğer bu e, e, bütün bu argümanları bir araya getirdiğinizde sabır, başarı ve gerçekten de burada başarılı olmama gibi bir ihtimaliniz olmuyor diyebilirim. Peki neden İngiltere olduğunu biraz e, özetle başında söylemiştim ama dünyanın altıncı ekonomisine sahip e, İngiltere. E, dünyanın finans merkezi her şeyden evvel. En büyük iki yüz elli küresel şirketin yüzde kırkı İngiltere merkezli. Uluslararası iş toplulukları çok fazla. Burada networking çok önemli. O yüzden networking konusuna çok önem vermeniz, birçok insanla burada tanışıyor olmanız, onlarla pek çok etkinlikte buluşuyor olmanız çok önemli kriterler arasında. Sermayeye hızlı ve kolay erişim sağlayabiliyorsunuz. Ee, çok sayıda İngiltere hükümetinde desteklediği, hatta Innovate U K'nin, e, çok sayıda çağrısı var. E, startuplarımız bunlara başvurabilirler çok rahatlıkla. E, altıncısı, e, altıncı büyük üretim sektörü yine İngiltere'de. Avrupa'nın en büyük sektör hacimleri, e, olarak da bilgi teknolojileri, iletişim teknolojileri, havacılık ve uzay, e, yaratıcı endüstriler, yaşam bilimleri ve video oyunları startupları burada gerçekten başarıya ulaşıyorlar ve çok sayıda da çok büyük dev kurumlar da yine merkezleri İngiltere'de diyebiliriz.
Ee, İnovasyon merkezi olarak da yine aynı şekilde yüz Bilim Parkı Avrupa'nın en güçlü Ar-Ge merkezi olarak İngiltere kendini burada konumlandırıyor. Ee, bilim alanında doksan Nobel ödülüne sahip. Cazip teşvikler, nitelikli iş gücü, Avrupa'nın en güçlü girişim sermayesi dediğim gibi ortamı burada e, mevcut. İş e, odaklı bir ortam. E, iş yapmak için en uygun ülkeler arasında sıralamada birincisi. E, o yüzden de çok büyük bir stratejiye sahip dediğim gibi. İsveç ikincisi, Hollanda dördüncüsü. E, dediğim gibi startuplarınızı özellikle bu ülkelere odaklamanızı tavsiye ederim. E, Amerika'yı kesinlikle tavsiye etmem. Çok zor. E, startup olarak başlangıç çok zor. Çok maliyetli ve çok masraflı. Ben de kendim orada deneyim elde ettim. Ama İngiltere burada çok daha avantajlı bir konuma sahip ki e, vize ve oturum konusunda da çok e, özellikle startup e, dostu diyebiliriz. Veya inovatif bir takım çözümler geliştiriyorsanız e, kesinlikle ve kesinlikle İngiltere üzerinden e, startup'ınızı konumlandırmanızı şiddetle tavsiye ederiz. E, Brexit'in o, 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 Brexit olsun veya olmasın İngiltere Avrupa'nın girişimleri için her zaman en baskın oyuncu. E, ve e, girişimlerin hepsine çok ciddi destekler sağlıyor. E, o yüzden bu konuda da e, yine birinci sırada diyebiliriz. Burada grafikte de görmüş olduğunuz gibi özellikle Scale Up Europe Country Index'inde iki bin on yedide e, yayınlanan e, bilgide bile görmüş olduğunuz gibi en yüksek sıralarda halen de e, yerini koruyor. Eğer İngiltere'deyseniz işinizi dünya ile ticareti yapacak şekilde kurabilir, işletebilir ve büyütebilirsiniz. Ee, İngiltere pazarına hızlı ve başarılı bir giriş için ise London Valley sizlere destek oluyor olacak. Ee, biz çok sayıda katma değerli e, programlar düzenleyeceğiz, eventler düzenleyeceğiz. Ee, ve bu e, programlara katılmanızı tavsiye ediyoruz. Farkındalık programı e, yapacağız e, ve bu farkındalık programıyla da İngiltere pazarına e, hazırlayacağız sizleri ve aynı zamanda da pazara giriş e, için gerekli argümanları sizin hepinize çok daha e, uygun e, koşullarla sağlamayı düşünüyoruz. Özellikle startupların buradaki e, gelişimi bizim için çok önemli. Hem ülkemiz için çok önemli. Bununla ilgili de stratejik biz neler yaptık mesela onları da deneyim olarak birazdan size anlatacağım. Farkındalık programı düzenliyoruz. İçeriği şu şekilde: planlı e, tanıtımlar düzenleyeceğiz. Sektör odaklı fuarlar ve etkinlikler düzenleyeceğiz. Çalıştaylar yapacağız. Neden, e, nereden başlanmalı, İngiltere'ye iş nasıl yapılır, yerel düzenlemeler ve uyum problemleri nelerdir, yaşadığımız sıkıntıları da size anlatacağız.
Ve e, burada da doğru bir şekilde doğru stratejilerle eğer açılabilirseniz daha az para kayıpları ve zaman kayıplarının da önüne geçmiş olacaksınız. O yüzden de bizimle e, özellikle London Valley ile çalışmanızı tüm startuplara öneriyorum. Geçme, e, göçmen ve vize uygulamaları e, de yine aynı şekilde çok basit. E, aslında çok zor değil. Sadece doğru kişilerle ve doğru stratejiyle buraya açılmanız sağlanacak. E, detaylarıyla farkındalık çalıştayında da uluslararası ticaret uzmanlarını, ihracat hazırlık değerlendirmesi, pazar araştırma raporları, ülke uzmanları ile ticaret partnerleri ile sizleri tanıştırıyor olacağız. Pazara giriş stratejisi geliştireceğiz. Pazara pazar genişleme planlaması yapacağız. E, ve yasal uyumluluk risk yönetimi planlaması gibi e, birçok e, çalışmayı yapacağız. Eğer burada distribütör, partner, e, satış partneri e, veya iş geliştirme için burada pek çok kurumla sizleri buluşturuyor olacağız. Diğer ülkelere yayılma ve hızlandırma programları ve devlet desteklerine de sizleri destekleyeceğiz. Uluslararası ağları, yatırım fırsatları ve girişim sermayesine erişimleri kolaylaştıracağız. Bunun için de zaten özellikle London Valley'de bizim bir e, platformumuz var. Bu platforma e, üye olduğunuzda ve startup'ınızı oraya eklediğinizde kendiniz bile ekleyebiliyorsunuz ya da biz size yardımcı olabiliriz. Orada e, yatırımcılar sizden randevu oluşturabiliyorlar. E, biz bütün yatırım e, çerçevesini e, yatırımcı ve V C'lere bu sistemimizde açıyoruz. Bunu da bilgilendirmek istiyorum şimdiden. İhracat yapan şirketler için de özel fırsatlarımız olacak. İngiltere pazarına hazırlık e, nasıl olacak? bir ve üç ay arasında bir hızlandırma programı olacak. E, ilk önce ihtiyaç analizi ve e, buraya açılış stratejilerinizi belirleyeceğiz. Uzmanlarla düzenli çalışmalar yapıyor olacağız. Pazara uyum iş modeli güncellemesi yapacağız. E, marka ve pazar yönetimi e, planı oluşturacağız. Stratejik satış partnerler planı oluşturacağız ve bunları uygulamaya geçireceğiz. E, yatırım ağlarına erişim sağlayacağız. Önceden ayarlanmış ofis ve konaklama alanlarında da sizleri ağırlamak istiyoruz. E, sözleşme maliyetimiz yasal ve finansal hizmetler yetkili proje ortakları tarafından sağlanıyor bizim. E, tüm hizmetlerimiz ve hizmete dayalı ve başarı ücreti modeline e, tabidir. E, dediğim gibi pazara giriş, organizasyon yönetim, sistem ve süreçler, e, strateji ve yürütme, e, fırsat ve gelir yaratma, performans yönetimi ve operasyonun yönetimi sağlanacak.
London Valet olarak e, sizlere özellikle İngiltere'ye açılma konusunda yine danışmanlık yapıyor olacağız ve e, sizlere e, pek çok alanda destekleyeceğiz. Özellikle fon bulabilmeniz için e, startup'ınızın Ar-Ge ve inovasyon desteklerinden nasıl yararlanacağınızın stratejilerini belirleyeceğiz. Ve aynı zamanda da muhasebesel tüm süreçlerinizde sizlerin yanınızda olacağız. Aynı zamanda da hukuk. E, bununla ilgili de çok sayıda e, paydaş partnerlerimiz var. Bu partnerlerimizle de e, sizleri destekliyor olacağız şimdilik. Neden London Valet? E, şirket kurucusu olarak iş kurmanın ve geliştirmenin zorluklarını çok iyi biliyoruz. O yüzden de e, kısaca bundan e, hızlıca bahsetmek istiyorum. E, biz de e, iki bin on sekiz yılında buraya açıldık ve iki bin on sekizde şirketimizi kurduktan sonra e, hızlıca fatura kesmeye başladık. O yüzden e, İngiltere'ye geliş stratejisi olarak iki bin on beşten iki bin on sekiz yılına kadar e, Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nın değerli e, üst düzey yöneticileriyle İngiltere'ye geldim gittim. iki bin on beş yılında Türkiye'de kurdum startup'ımı ve çok e, ciddi para da harcadık. E, tabii ki devletimiz ödedi belli bir kısmını. Türkiye'deki teşviklerden yararlandık. Fakat buraya açılmanın en önemli stratejisinin buraya geldiğim zaman anladım. E, İngilizler burada e, Companies House'da sizin şirketinizin kurulu olmasını görmek istiyorlar. Buradaki kişi ve direktörler ve yetkililer kimler? Onları görmek istiyorlar. Adreslerin orada tanımlı olmasını istiyorlar. Ve aynı zamanda buraya açılırken de kurumsal web siteniz, kurumsal görünürlüğünüzün, e, mutlaka olmasını istiyorlar. Bu stratejileri gördükten sonra, e, ben de ona göre bir strateji uygulayarak girişimlerimi burada nasıl konumlandıracağımı öğrendim. Tabii ki biraz pahalıya mal oldu ama, e, işte bu pahalıya mal olduğu meselesini biz bir, e, tık daha size kolaylaştırmak amacıyla burada olduğumuzu söyleyebilirim. E, ve burada çok sayıda İngiliz müşterimiz var. E, Türk müşterilerimiz var, Bulgar müşterilerimiz var. E, çok sayıda etnik, e, kökenli birçok müşterimiz oldu. Ve burada şunu da öğrendik. İngiltere çok etnik, e, bir, e, statüye sahip. Yani çok fazla etnik kökenli insan var burada. Onlarla da tanışıp onların da kültürlerini öğrenmiş oluyorsunuz. Onlarla nasıl iş yapış, e, yap-, yapacaksınız, iş yapış şekillerini öğreniyorsunuz. E, o yüzden de biz de sizlere bunları özellikle yaşadığımız tecrübeler nedeniyle kolaylaştırmak istiyoruz. E, bu konuda da İngiltere'ye açılma stratejilerini birlikte belirleyelim istiyoruz.
Dediğim gibi bizde bir atanmış müşteri temsilciniz e, oluyor. E, güçlü iş ortaklıkları ve ağlara erişim sağlıyoruz. Saygın iş ortaklarıyla dünyanın e, e, klasmanında e, hizmetler alıyorsunuz. E, teknolojiyi iyi kullanır ve dijital ortamlarda şirketinizi profesyonel çözümlere ulaştırıyoruz. Neden? E, çünkü bizim de bir takım yazılım teknolojisi şirketlerimiz var. E, yazılımlar geliştiriyoruz. Bu yazılımların en önemlisi de C R M yazılımlarımız. Bu C R M yazılımlarımızla şirketinizi uçtan uca dijitalleştirerek buraya açılmasını sağlıyoruz. Buradaki bütün e, finansal hareketleriniz dahil olmak üzere e, hem de devlete rapor verilebilir şekilde e, sisteme e, tanımlanabiliyor. O yüzden de böyle bir avantajımız daha var. E, teknoloji firması olmamız sebebiyle. Aynı zamanda da bir üniversite ve enstitüyüz. E, ben teşekkür ediyorum. E, çok da e, uzatmak istemiyorum ama sorularınız olursa sorularınızla interaktif olarak devam etmek istiyorum. İngiltere dediğim gibi çok önemli bir stratejik bir konum. Startuplarımızın e, buraya açılmasında e, büyük destek sağlayacağız. E, o yüzden de e, faydalanmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Eğer soru cevap varsa soru cevap bölümüne geçebilir ve detaylıca sizlere e, aklınıza takılan soruları cevaplamaktan mutluluk duyarım. Soru cevap bölümünde soru sormak isteyen varsa el kaldırabilir. Sanırım bir soru yok. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Ee, herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Başarılı bir yıl olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Görüşmek ümidiyle.